Sen neden polis oldun?
Kızlar üniformalı erkeklere bayılır dediler. Siz küstahlığı da tam beceremiyorsunuz.
Hayatımda gördüğüm en zavallı insan değilsen bile ilk üçe kesin girersin. Levent.
Yanlış oldu galiba. Poyraz ben.
Çok komik bir espri ama ben bugün buna gülemeyecek kadar sıkkınım.
Öğretmen çok kızacak.
Kızmaz kızmaz. Kızarsa buz koyarız. Uyudun mu?
Şiir çok güzeldi.
Bütün şiirler güzeldir. Sen de güzelsin. Gitme. Demek çok zor tabii.
Kal desen kalamam zaten.